Savaş asla daha yok. Savaşlar, çığlık, ölüm, soğuk, ilkel ve kırmızı. Milyonlar sonsuz gece sessiz kalır. Savaşın getirdiği acı ve yıkım. Avrupa, uyan. Sıralarınızı kapatın. Beyazlar, savaşta tek başına bilge. Bağımsız olmak istiyorsunuz, yapmayı düşünün. Asla dinlenmeyeceğimiz acınası yol. İnsanlık, daha yüksek bir evrimsel seviyede düşünüldü. Ancak savaş gürültüsü ülkeyi kaplar. Sizi savaşın oyununa çekmesine izin vermeyin. Politikacılar ve silah baronları, sözleri çok fazla. Savaş kışkırtıcıları, yirmi birinci yüzyılda evde değil. Seslerin değişmesi, savaşın gürültüsü değil. Milyonlar sessiz çığlıkta kayboldu. Çok fazla yaşam, unutulmuş gibi görünüyor. Her yaşam önemlidir, korumak bir görevdir. Bir daha hiç kimse ölmesin, bu önemli görüş. Ülkenin korunması için dronlar gibi cihazlar hazır olsun. Ancak barış ve akıl daima birlik olsun. Hiçbir şey feda etmeyin, yaşamı düşünün. Kadınlar, çocuklar, barış içinde büyümeli. Savaşta acı ve acı örülmüş. Dünya barışı getirmeli, savaş değil. Savaş olmasın, çekişme olmasın, sadece barış olsun. Dikkatli olun, barış her zaman gelişsin. Her şey gönlünce olsun. Samiriyeliniz.